Çayın kalbindeyiz.
İlk önce su pişecek. Bu ne demek?
Eyüp amca su pişecek derken acaba neyi kastediyor? İşte biz bugün Rize'de çayın nasıl demleneceğini ondan öğreneceğiz.
İlk önce su pişecek. Bu ne demek? Suyun bir ilk önce deli deli kaynaması vardır. Kaynama durup da böyle su yavaş böyle kenara doğru verme şeyi vardır. Daha hareket etmiyor. Deli deli kaynama yok onda. Hareket bitti. Öldü. O pişti demektir su. Ondan sonra önce çayı demliğe koyuyorsun. Çayın üzerine suyu dökerek dolduruyorsun. Çay ıslanmış oluyor. O kaynar suyun üzerine altına ateş olmadan çay demlenene kadar on beş dakika o şekilde bırakıyorsun onu. Ondan sonra altına ufacık bir ateş verirse alttaki su ısınacak, üzeri değil. Üzerindeki su, çay ısınmayacak. Alttaki su ısınmış olacak. Ondan sonra servise başlıyorsun on beş dakika, yirmi dakika sonra.
Yani Rize'de sadece çay demlenmiyor, adeta yaşanıyor.
Bitince orada
Eyüp amcaya bu güzel sohbeti için çok teşekkür ediyorum.